Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu İlayda Alişan'ın dizi setinden paylaştığı yepyeni kareleri yayınlıyoruz. Oyuncumuz Seversin dizisinde Burak Yörük'le başrolü paylaşacak ve 1 Haziran itibariyle ekranlarda olacak. Herkes şimdiden heyecanla bekliyor. İlayda Alişan son olarak Masumiyet dizisiyle izleyicinin gönlünde taht kurmuştu. İşte sizler için yine muhteşem bir yaz dizisi geliyor. Umarız Burak Yörük'le uyumlu bir iş ortaya çıkar ve reytingleri yükselir. Eğer sizler de Seversin dizisini merak ediyorsanız ve tabii ki görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.